Uzun bir aradan sonra Gerçek Futbol'dan herkese merhabalar. Bugün Süper Lig'de iki tane önemli maç vardı. Fenerbahçe Gençlerbirliği deplasmanında beş gollü bir galibiyet aldı. Biraz önce, biraz önce biten maçta da Beşiktaş kendi evinde Başakşehir'i geçen sene şampiyonluğu üç iki mağlup etti. Son dakikalarda çok zorlanmasına rağmen. Öncelikle Fenerbahçe maçıyla başlayalım. Fenerbahçe geçen haftaki Konyaspor, sürpriz Konyaspor mağlubiyetinden sonra hani acaba mı e, soruları arasında çok bol gollü gerçekten, e, bol da pozisyonlu, direkten dönülen topların da olduğu e, ve çok da zorlanmadığı bir galibiyet aldı. Fenerbahçe çok mu iyi oynadı orası tartışılır ama çok zorlanmadı üç puan alırken ve derbi öncesi e, iyi bir moral depoladı diye düşünüyorum. E, birden çünkü maçla alakalı beş gol galibiyet, senin yorumların nelerdir?
Evet, sen de dediğin gibi derbi öncesinde Fenerbahçe çok gösterişli bir galibiyet aldı. Ee, ama e, hani galibiyetle oyun içeriği birbiriyle çok örtüşen bir oyun değildi, maç değildi. Ee, Fenerbahçe'de bireysel yetenekler ön plana çıktı. Mert Hakan olsun, Perotti olsun, ee, zaman zaman Sosa, Pelkas. Ama genel oyun şablonu olarak Fenerbahçe hala e, tam hazır değil. Tabii milli takım aralarının bu kadar uzun sürmesi de çok büyük etki bunlarda. Hani e, tam ritim kazanacak takım, tam oyuncular birbirine alışacak, milli takım arası giriyor, sonra tekrar şey yapıyor. Bunlar çok önemli detaylar. Fenerbahçe'de e, ben açıkçası maç öncesinde Tisserand'ın sağ bekte oynayacağını düşünüyordum. Tisserand çünkü gerçek mevkii sağ bekti. Daha sonra stopere evrildi. E, sol bek mevkiinde bu maçta Novak'la başladı. Novak da e, e, görevini yerine getirdi. Ozan Tufan yine e, rotasyona girdi ama onun yerine oynayan Mert Hakan hakikaten arattırmadı Ozan Tufan'ı. Yani gol dışında oyun anlamında da her yerdeydi. Öyle süper bir futbol oynamadı ama çok ciddi bir karakter koydu oyuna. Çok bir, ciddi bir irade koydu. Yani ben buradayım dedi. Golde attığı hareketteki gibi. Ben buradayım mesajını verdi Mert Hakan. Perotti kalitesini konuşturdu. Benim gördüğüm eksik de e, forvetleri formda değil hala. Yani e, Cisse bugün ilk böyle bir elli dakika falan iyiydi. Hatta çok güzel bir gol atacaktı. Top e, üst direkten döndü. Kalecinin üstünden aşırttı. E, belki o gol atsaydı biraz e, kendine gelebilirdi. Moral olabilirdi. Olmadı ama Fenerbahçe dediğim gibi derbi öncesinde güzel bir galibiyet aldı.
Ee, Serhan, sen neler söyleyeceksin bugün? Hani beş gollü gümbür gümbür top oynayarak kazandı. Bunu Beşiktaş maçında da aynı şekilde sergileyebilir diyebiliyor musun?
Galibiyeti kolaylaştırdı Gençler Birliği'nin formsuz oluşu. Fenerbahçe tarafında baktığımızda da Mert Hakan, evet Mert Hakan çok istekli ve hem geride hem ileride pas kanallarını oluşturdu. Her yer sağ kanada da destek verdi. Çünkü Lemos'la sağdan çok fazla hücuma çıkamadığı için Fenerbahçe belli noktalarda o da Pelkas'ın yanına da giderek e, pas alışverişlerinde bulundu. Perotti'nin performansı, bireysel performansı e, otuzuncu Dakikaya kadar neredeyse yani hiç Perotti üzerinden oynamayan bir takım birden Perotti kendi gitti topu aldı ve penaltıyı yaptırarak penaltı golünü <clears throat> takıma kazandırmış oldu. Sonrasında da zaten ikinci yarı attığı gol muazzamdı. Yani bunların hepsinde Mert Hakan'ın golü dahil. Mert Hakan'ın golünü Nordfeldt çok geç gördü. Diego orada e, önünü kapattı. O göremedi. Aslında orada uyan, daha uyanık olması gerekiyor kalecilerin. Hak ettiği bir galibiyet fakat rakibin de performansının düşüklüğü buna etken oldu diye düşünüyorum.
Benim dikkatimi çeken, size sormak istediğim bir konu vardı. E, Fenerbahçe'de sağ bekte oynadı Lemos. Ben maç öncesinde açıkçası Sadık'ın veyahut da Karagümrük'te oynanan hazırlık maçında göz dolduran hani Serhat acaba oynar mı diye bekliyordum. Ee, daha çünkü çok hareketliydi. Gerçek bir sağ bek. Ee, görme, oynamasını da isterdim açıkçası genç futbolcunun. Hoca Lemos tercih etti. Oradan çok bir atak geliştiremedi Fenerbahçe. Ama ona rağmen Fenerbahçe e, sol taraftan da çok fazla e, Novak'la, yani Caner'in olduğu zamanlardaki gibi böyle yirmi orta yirmi beş orta gibi bir e, rakama ulaşmadı. Ama beş tane de gol attı. Yani sanki biraz daha Caner olmayınca e, futbolcular çünkü e, top ayağına aldıkları zaman Caner'in de iyi kestiğini bildikleri için direkt Caner'i arıyorlar. O da kesiyordu. O da Fenerbahçe'yi bir kısa döngüye e, hep hücumda e, götürüyordu. Bunu da hep konuşuyorduk zaten. Bugün Fenerbahçe biraz daha farklı şeyler denenmiş gibi hissettim ben oyun içinde. Siz neler düşünüyorsunuz bu e, Caner'in yokluğunda? E, acaba Perotti'nin ilk on birde olmasıyla mı alakalı? Hani daha kaliteli ayaklar vardı en azından. Bir kişi daha fazlaydı. Pelkas, e, Perotti, forvet oyuncusu Cisse veya Samatta. E, Mert Hakan da bugün iyi oynadı. Onunla alakalı mıydı üretkenlik yoksa Caner'in olmamasından mı kaynaklıydı?
Şimdi çok değişken var. E, her maçın kendine has hikayesi oluyor. Mesela Caner öyle diyorsun ama mesela son geçen haftaki Konya maçında Caner bu kadar etkin değildi. Yine, daha doğrusu önceki haftalardaki gibi de etkin değildi. Çok fazla eskisi gibi ortalar yapmıyordu. E, tabii şey de var. Yani Fenerbahçe'de eleştirilen bir noktaydı. Caner ağırlıklı hücum aksiyonları biz de burada defalarca söyledik. Genel kamuoyunda da böyle bir şey vardı. Erol Hoca teknik ekibi de bunu illaki görüyordur. Hani e, o şeyi dengelemek zorundaydılar. E, ben bundan sonra daha da çok dengeleneceğini düşünüyorum ama yine de Caner baskın bir karakter. Bak e, skor katkısı çok yüksek ama gol katkısı çok yüksek. Yani asist katkısı veya e, Pas bağlantıları anlamında oyuna aktif hücum e, varyasyonlarına aktif katılım anlamında çok e, etkili bir oyuncu değil. Caner'siz e, oyun formatlarını da geliştirmesi gerekiyor. Eğer bu takım şampiyon oynamak istiyorsa. Perotti'nin gelişi de çok büyük etken tabii. O da ayrı mesele.
İşte Perotti'nin gelişiyle zaten aslında Caner'le iyi bir Perotti'nin ya da ısıtmış bir Perotti'nin nasıl oynayacağı da önemli. Şimdi biz bunu e, şu ana kadar Perotti ya sonradan girdi ya işte takıma alışma döneminde e, vesaire diye görüyorduk ama e, şimdiden sonra hücum varyasyonları yine çeşitli olacak mı? Ya da Caner geldi acaba tekrar e, orta e, ile hücuma mı dönülecek noktasında bence biraz zamana ihtiyacımız var görmek için. Benim fikrim e, onlar e, o bölgede, o bölgeyi çok daha iyi kullanarak hem bugün gördüğümüz o çeşitli hücumlar, biz mesela uzaktan şut, kaleye gördüğüm bir şut, e, ortadan yine e, Sosa'nın golünde hiç biz, bizim normalde Fenerbahçe'de e, bu sezon hiç görmediğimiz asist, Sosa'nın alışı sağdan sola e, doğru köşeye vuruşu. Hani bu varyasyonları çok kaliteli, çok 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 kaliteliydi.
Vuruş kaliteleri çok iyiydi evet bugün. Bütün oyuncuların yani kalite, kaliteli vuruşlar. Pelkas da bir iki kaliteli vuruş yaptı. Benim dikkatimi çekti bugün.
Kesinlikle.
Çok doğru noktaya değindi Serhan. E, Perotti'nin zaten golü çok kaliteli vuruştu.
Kesinlikle. E,
Evet, Fenerbahçe derbi öncesinde üç puanı aldı. Belki daha da yani en az üç puan kadar önemli belki. E, herhangi bir cezalı oyuncudan e, yoksun kalmadı. Özellikle Gustavo maç öncesi çok konuşuluyordu. O da oyun içinde biraz tedirgindi zaten sarı kart görmeyeyim diye. Çok kolladı kendini. İkinci bölümde
Maçın oyuncusu kim Basri?
bugün ki bana göre maçın oyuncusu tabii ki yoktan bir gol yarattı. Penaltı yaptırdı. Gol attı. Ee, ben o yüzden Perotti diyorum. Sizin düşünceniz ne bilmiyorum ama
yani, e, ben de şu an Perotti e, diyebiliyorum. Evet. Perotti diye.
Yani o, o, o skor katkısı olarak e, skoru idare etme olarak Perotti ama ben oyun içerisinde Mert Hakan'ı çok beğendim.
Evet evet tamamen skor katkısı.
evet, ben ta-, yani kesinlikle geçen haftalara göre çok daha öndeydi Mert Hakan. Yani yetmişte belki daha devam edebilirdi. Yani erken çıktığını biraz düşünüyorum.
Ben hiç çıkacağını tahmin etmiyordum ya.
Evet, ben de erken çıktığını düşünüyorum. Daha kalabilirdi yani. E, ama herhalde Ozan Tufan girince hoca öyle biter. Yani gerek görmedi ikisini beraber.
Beşiktaş maçına hazırlık olarak yaptı değişiklikleri bence.
Haftaya bu arada e, hafta içinde e, Ziraat Türkiye Kupası maçı da var. Hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın. E, ikinci bölümde Beşiktaş-Başakşehir maçını e, yorumlayacağız. İkinci bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.